Yönelik bir girişim değil. Aslında tüm hekimlere yönelik bir gözdağıdır. Hekimlik değerlerini korumaya çalışmanın suçlulaştırılma girişimidir. Bu hukuk dışı durum derhal sonlandırılmalıdır. İnsan hakları ve kadın hekimlik mücadelesinde de yan yana durmaktan onur duyduğumuz yol arkadaşımız göreve başlatılmalıdır. Burada yan yana durduğumuz İnsan Hakları Derneği, Türkiye İnsan Hakları Vakfı, Türk Tabipleri Birliği ve tabii ki Türk Tabipleri Birliği'nin İnsan Hakları Kolu ve Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu birlikte bir kez daha haykırıyoruz. Doktor Ayşe Uğurlu yalnız değildir.
Susmuyoruz, korkmuyoruz.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Aramızda Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın başkanı Doktor Metin Bakkalcı var. Metin Bakkalcı aynı zamanda Türk Tabipler Birliği İnsan Hakları Kolu'nun bir üyesi. İstanbul Protokolü'nün hazırlanmasına öncülük yapan Türkiye İnsan Hakları Vakfı'na Ayşe Uğur'un da protokolde emeğin olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi sözü Doktor Metin Bakkalcı'ya veriyorum.
Teşekkürler. Bir kez daha ifade etmek istiyoruz ki hekimlerin temel varlık sebebi insan sağlığının, insan yaşamının korunup geliştirilmesidir. Bu kadar basit. Bütün mesleğimizle ilgili temel değerler ve ilkeler işte buradan köken alıyor. Hangi koşulda olursa olsun, kim olursa olsun, nerede olursa olsun biz hekimlerin, sağlıkçıların temel varlık sebebi budur. Söz konusu olan olayda açlık grevleri, bütünüyle her yerde geçerli olan hekimlerin temel değerleri ve ilkelerine dayalı olarak o süreçte yaşanır. Hiçbir farklılığı yoktur. Bu nedenle izninizle buradan çok açıklıkla ifade etmek istiyoruz ki sevgili Ayşe'ciğim ve bütün arkadaşlar, hekimlik mesleğinin temel değerlerine ve ilkelerine dayalı bu mesleği icra etmek bir suç değil, aksine etmemek bir suçtur. Dolayısıyla sevgili Ayşe hakkında mesleğin temel ilke ve değerlerine dayalı olarak faaliyet yürüttüğü için böyle bir idari işlem sürecini başlatan, hekim sıfatı taşıyan bütün o kişiler aslında kendileri bir suç işlemiştir ve işlemektedirler. Bu nedenle hiç kuşkusuz demin sevgili başkanımız Şebnem'imizin de söylediği gibi Bu görevden uzaklaştırma kararı derhal geri alınmalıdır. Ama dahası böyle bir girişimde bulunma durumunda olan bu insanlar hakkında etkili biçimde bir soruşturma başlatılmalıdır. Hiç kuşkun olmasın Ayşe'ciğim ve hiç kuşkunuz olmasın sevgili arkadaşlar. Türkiye'de siz güzel insanların, sağlıkçıların, hekimlerin ama o arada biliniz ki dünyadaki bütün sağlıkçı, hekim arkadaşlarımızın çabalarıyla en kısa sürede bu saçma ve kabul edilemez karar geri alınacaktır. Hiç kuşkunuz olmasın. En kısa sürede bu girişimde bulunanlar hakkında da etkili bir soruşturmanın sonuçlarını hep beraber tanık olacağız. İyi ki varsın Ayşe'cim. Biz senden böyle bir kabul edilemez bir durumda bizim adımıza karşılaştığın için sadece özür dileyebiliyoruz. Teşekkür ederim.
Kurtuluş yok.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Metin abi çok teşekkür ederiz bu değerli konuşmanız için. Aramızda İnsan Hakları Derneği Genel Sekreteri Hüseyin Balaban var. Ankara'daki insan hakları savunucuları Ayşe Uğurlu'nun hak mücadelesinin yakın tanıklarıdır. Ben şimdi Türkiye İnsan Hakları Derneği Genel Sekreteri Hüseyin Balaban'a sözü vereceğim. Buyurun Hüseyin.
Teşekkürler. Yani ne söyleyelim, arkadaşlarımız ifade etti. Şimdi bir ülke düşünün ki avukatlar adil yargılanma hakkının sağlanması için açlık grevlerine giriyorlar. Onlar işte belli bir süreyi aşıyorlar fiziken. Vücutları belli bir aşamaya kadar tabii ki buna dayanabiliyor. Ondan sonra kritik aşamaya geldiğinde bir tane hekim çıkıyor, adli tıpçı. Diyor ki yani bu insanların yaşam hakkını korumamız lazım. Bu insanlara taleplerine kulak vermemiz lazım. Sadece Ayşe arkadaşımız değil, İnsan Hakları Derneği de bunu söylüyor. Türk Tabipleri Birliği de söylüyor. Türkiye İnsan Hakları Vakfı da söylüyor ve sendikalar söylüyor. Demokratik bütün kamuoyu bunu söylüyor. Akabinde Ayşe arkadaşımız bir hayatı kurtarmak gayreti içerisinde girdiği için görevinden alınıyor. Başka bir ülkede sanıyorum Ayşe arkadaşımıza ödül verilirdi. Hani böyle bir çabanın sahibi olması, böyle bir onurlu Duruşun sahibi olmasından, örnek bir davranış göstermesinden dolayı. Ama ne yazık ki işte Türkiye'de yani sadece 2016 yılından bu yana değil, biz kendimizi bildik bileli işte demokratik hayat, insan hakları, örgütlenme özgürlüğü, duyarlılık bir şekilde suç ilan ediliyor ve insanlar hakkında soruşturmalar açılıyor. İnsanlar, dernekler kapatılıyor, sendikalar kapatılıyor, işlerine son veriliyor. Dolayısıyla bunu yapan iktidarlar şunu bilmeli ki Ayşe arkadaşımız yalnız değildir. İnsan Hakları Derneği bütün üyeleriyle, bütün gücüyle, bütün maneviyetiyle Ayşe arkadaşımızın yanındadır. Biz de aynı suçu işledik. Çünkü Ayşe arkadaşımızın yaptığı açıklamada İnsan Hakları Derneğimizin de imzası vardır. Dolayısıyla Ayşe arkadaşımız kötü bir şey yaptıysa biz bu kötülüğü tanımıyoruz. Öyle bir kötülük yapmadı. Kötü olan bu düşüncedir. Kötü olan yaşam hakkına karşı bir duruş sergilemektir. İnsanların adil yargılanmasının önündeki engelleri kaldırmamaktır. Biz buradan İnsan Hakları Derneği olarak hapishanelerde bundan sonra da bundan önce de onlarca açlık grevleri oldu. Bundan sonra da ben öyle umut ediyorum ki Ayşe arkadaşımız yine hayat kurtarmaya çalışacaktır. Yine bizim yanımızda olacaktır. Yine insanların yardımına koşacaktır. İnsan Hakları Derneği de bütün gücüyle Ayşe arkadaşımızın yanındadır. Bunun bilinmesini istiyoruz. Yalnız değiliz. Hiçbirimiz yalnız değiliz. Yalnız olan aslında bu kötücül düşüncedir. Bu cümleyi de Metin abiden almış oldum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Ayşe arkadaşımızın en kısa sürede görevine iade edilmesini ve yapılan hukuksuzluğun giderilmesini istiyoruz, talep ediyoruz.
Ayşe Uğurlu onurumuzdur.
Ayşe Uğurlu onurumuzdur. Ayşe Uğurlu onurumuzdur.
Şimdi son olarak sözü Ankara Tabip Odası İnsan Hakları Komisyonu Başkanı ve Ankara'daki insan hakları mücadelesinin içinde uzun yıllardır mücadele eden değerli Aysel Ülker'e sözü vereceğim. Aysel abla.
İnsan hakları aktivisti arkadaşlarıma saygılar sunuyorum. Ben beklerdim ki çok daha kalabalık bir şey olmalıydı. Yani buraya katılan arkadaşlarımızın en azından 4-5 katı daha fazla isterdim. Ben bir ömrü insan hakları mücadelesini harcadım. Ve bu zamana kadar bu kadar insan hakları ihlallerinin dorukta olduğu bir zamanı hiç yaşamadım. Hekimler özellikle Cezaevindeyse mahkumlar, bunların açlık grevine başvurduklarında kullandıkları son silahları vücuduysa biz hekimler onun karşılaşacağı riskleri gözlemek, onların bu dönemi en az riskle atlatmalarını sağlamak bizim görevimizdir. Ayşe ne yapmıştır? Ayşe, daha önceki arkadaşlarımın dediği gibi Ankara Tabip Odası'na, Ankara İnsan Hakları Komisyonu adına herkesin tatilde olduğu bir zamanda Ağustos ayında 3 yıl önce açlık grevinde olan arkadaşlarımıza, ki iki avukat arkadaşımızdır, onların sağlıklarını riske etmemeleri, karşılaşacağı şeylerde, sağlık sorunlarında neler olabileceği konusunda aydınlatmak üzere diğer insan hakları aktivistleriyle beraber odamız adına, İnsan Hakları Komisyonu adına katılmıştır. Ayşe suçlu mudur? Hayır, Ayşe suçlu değildir. Ayşe iyi hekimlik, insan haklarına saygılı bir hekimlik örneği vermiştir. Ve yine Ayşe bu şeyiyle hiç olmazsa Ebru kurtulamadı ama Aytaç'ın yaşamasında bir parça şeyin diğer örneklerle beraber Ayşe'nin de emeği olduğuna inanıyorum. Ve ben Ayşe'yi suçlu değil, aksine Ayşe'ye teşekkür ediyorum. Hepimiz adına bu görevi üstlendiği için ve görevine bir an önce geri dönmesi lazım. Metin arkadaşımın dediği gibi ben inşallah ömrüm yeterse bu soruşturmayı açanların yargılandığı zamanı, ceza aldıkları zamanı da görmek istiyorum. İyi ki varsın Ayşe. Hepimiz adına.
Ağzınıza sağlık Aysel abla. Basın açıklamamız burada bitmiş.